Muğla'nın Fethiye ilçesinde bu yıl 12.si düzenlenen Fethiye Turizm, Turizm Tedarikçileri ve Yiyecek İçecek İhtisas Fuarı FETEX ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Marmaris Fuarcılık Organizasyon tarafından Fethiye Belediyesi ile Ticaret ve Sanayi Odası'nın destekleriyle Cumartesi Pazarı'nda açılan fuarda 35 firma stand kurdu. MARFO Genel Müdürü Volkan Gülcan, fuarın ilkinin 2012'de yapıldığını söyledi. Firmaların fuar kapsamında özel kampanyalar düzenlediğini ifade eden Gülcan şunları dile getirdi.
FETEX Turistik Tesis Ekipmanları ve Gıda Fuarı'nın bugün 12.sini açmış bulunmaktayız katılımcı firmalarımızla beraber. 35 tane katılımcı firmamız var. İstanbul, İzmir, Konya, Manisa, Bursa'dan ve Fethiye'den katılıyorlar. Marmaris'ten katılan, Muğla merkezden katılan firmalarımız var. Endüstriyel mutfak, bahçe mobilyaları, otel ekipmanları, arıtma cihazları, tekstil, yatak, yani bir tesisin, bir evin ihtiyacı olan bütün işletmelerin her türlü ihtiyacını, eksiğini karşılayabilecekleri bir organizasyon oldu. Yani dediğim gibi bir otelin 35-40 ayrı kalemde ihtiyacı var bir işletmenin tekstilinden çatal kaşığına kadar. Şu anda her şeyi bu organizasyonda bulabiliyorlar.